Herkese merhaba. Yeniden Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Dünyama hoş geldiniz. Evet, elimde bir kare bitter çikolata var. Daha doğrusu bir paket. Özellikle %80 kakao oranına çok dikkat edin. Şimdi birçoğunuz çok acı bulduğunuzu söylüyorsunuz biliyorum ama gerçekten faydalarını öğrendiğinizde her gün mutlaka yiyeceğinize eminim ve yemelisiniz de zaten. Hepimizin günlük stresleri oluyor malum. Bu stresleri baş edebilmek için de endorfin salgımızın artması gerekiyor ve bitter çikolata bunu en iyi sağlayan besinlerden birisidir. Onun dışında yüksek orandaki kakao miktarı içerisinde oldukça fazla antioksidan içeriyor ve antioksidanlar biliyorsunuz hem cildimiz için hem organlarımız için çok önemli bir kaynaktır ve mutlaka vücudumuzu bunu besinlerden almak durumundayız. Ve yapılan araştırmalarda diyabete çok iyi geldiği, insülin seviyelerini normale çektiği gözlemlenmiştir bitter çikolatanın. Aynı zamanda kalp ve damar sağlığı için de çok önemli ve kan akışında normal seviyelere çektiği gözlemlenmiş yine aynı şekilde araştırmalara dayalı olarak. Yani aslında sayamayacağımız birçok faydası var ama benim şu an ilk aklıma gelen bunlar ve en önemlisi mutluluk hormonu diyorum. Hepimizin mutlu olmaya ihtiyacı var çünkü. O yüzden ne yapıyoruz? Her gün bir kare kahvemizin yanında, şekersiz Türk kahvemizin yanında bir kare bitter çikolata tüketebiliriz. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.